Açıklanacak sonuçlara göre ABD'nin yeni başkanı ya tekrardan Donald Trump ya da Joe Biden olacak. Donald Trump'ı hepimiz az çok tanıyoruz. Peki ama Joe Biden kimdir? Joe Biden 78 yaşında göreve başlarsa eğer ABD tarihinin en yaşlı başkanı olacak. Yarım asıra yakın bir süredir siyasette yer alan Biden, senatör ve başkan yardımcısı olarak başarılı devlet adamlığı deneyimlerinin ardından şimdi ABD tarihinin en yaşlı başkanı olarak tarihteki yerini almak için sabırsızlanıyor. Peki Joe Biden kimdir? Doğru Bilgi kanalından herkese merhaba. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Biden 20 Kasım 1942 yılında Pensilvanya'da dünyaya geldi. Okuduğu üniversitede siyaset bilimi üzerine eğitim alarak mezun oldu. Ardından Syracuse Üniversitesi Hukuk Fakültesinden avukat olarak 1966 yılında mezun oldu. Bir süre avukat olarak çalıştıktan sonra 1973 yılında senatör olarak siyasete girdi. Uzun yıllar ABD'de başkan yardımcısı olarak görev aldı. 2020 seçimlerine gelindiğinde ise başkanlık görevine başladığı günden beri Trump'a karşı tavırlarıyla dikkatleri üzerine çeken Biden, başkanlığa adaylığını koyduğunu belirtti. Özellikle koronavirüs pandemisi döneminde Trump iktidarının izlediği siyaseti yanlış bulan Biden, yapılan bu seçimleri bir fırsat olarak gördü. Yarım asıra yakın bir süredir siyasette yer alan Biden, senatör ve başkan yardımcısı olarak başarılı devlet adamlığı deneyimlerinden sonra şimdi ABD'nin en yaşlı başkanı olarak tarihteki yerini almış durumda. Liberal görüşleriyle dikkat çekmekte olan Biden, kilisenin kamu hayatında yeri olmadığını savunmakta. Eşcinsel evliliklerin yasallaştırılmasını da destekleyen Biden, kürtaj meselesinde ise kararın kadınlara ait olması gerektiğini savunmakta. 2003 Irak Savaşı'nı desteklemesiyle bilinen Biden, daha sonra bu konudaki düşüncelerini hatalı bulduğunu söylemiş ve tavrını değiştirmiştir. Ayrıca Joe Biden kendini Yahudi olmayan bir Siyonist olarak tanımlamakta ve Yahudi lobisine yakınlığı ile bilinmektedir. Joe Biden 36 yıl boyunca aralıksız senatörlük yaptı. Bu görevleri sırasında Türkiye'yi yakından ilgilendiren birçok konunun içerisinde yer aldı. Uzun yıllar Türkiye'nin Kıbrıs politikasını sert dille eleştirerek Türkiye'ye Kıbrıs'tan çekilme çağrısı yaptı. Bu talebinin gerçekleştirilmesi amacıyla Türkiye'ye yönelik ambargo uygulamasının başlamasını sağladı. Ayrıca 1915 olaylarının ABD tarafından Ermeni soykırımı olarak tanınması için aktif olarak çalışmalar gerçekleştirdi.
Hatta giriştiği 2020 seçimlerinde seçim vaatleri arasında soykırımı kabul edeceğini de belirtti. Geçtiğimiz aylarda ise New York Times'a verdiği bir mülakatta sarf ettiği sözler büyük tepki topladı. Biden, Tayyip Erdoğan'ı otokrat olarak tanımladığı bu söyleşide Türkiye'deki durumdan büyük endişe duyduğunu aktardı. Seçimi kazanması halinde AK Parti hükümetine karşı muhalefeti alenen destekleyeceğini duyurması ile tepkileri üzerine çekti. Başkanlık koltuğuna oturmasıyla birlikte bu söylediklerini yapması halinde neler yaşanacağı ise gerçekten merak konusu.